Üçüncü tema, sağlık ve spor. İkinci dinleme metni. Burun. Ali sabah uyandığında burnunun yerinde olmadığını fark etti. Peki ama nerede olabilirdi? Yastıkta, yatağın altında, giysi dolabında, pencerenin önünde, kitaplığın raflarında. Hemen annesinin yanına koştu.
Burnumu bulamıyorum anne. Nerede olabilir?
Buzdolabına bak, dedi annesi. Ben ne zaman burnumu kaybetsem orada bulurum. Ya çilekleri kokluyordur ya da reçelleri. Ali buzdolabına baktı. Peynir, zeytin, yoğurt, domates, salatalık, tavuk, meyve suyu, süt. Daha bir sürü şey vardı ama burnu yoktu. Babası, "Balkondadır, temiz hava almaya çıkmıştır," dedi. "Gel beraber bakalım." Bahar gelmiş, çiçekler açmıştı ve dışarıda mis gibi bir hava vardı. Ama Ali'nin burnunu balkonda da bulamadılar. Ali'nin ablası,
"Sana yardım edemeyeceğim canım kardeşim. Çünkü benim burnum da kayıp,"
dedi.
"Dün hayvanlar ansiklopedisini okurken bulmuştum. Diğer canlıların burunlarına bakıyordu. Fillerin, aslanların, köpeklerin, balıkların, kuşların burunlarına bakmaya bayılıyor. Kim bilir bugün nerede?"
Anneannesi,
"Banyodadır Aliciğim," "Burunlar hep temiz olmak, bol suyla yıkanmak isterler."
dedi. Ali burnunu lavabonun kenarında yatarken buldu. Temizlenmekten yorgun düşmüş, mışıl mışıl uyuyordu.
"Psst, burnum, günaydın,"
dedi Ali. Sevimli burun karşısında Ali'yi görünce çok mutlu oldu ve hop diye yerine yerleşiverdi. Yani Ali'nin yüzünün tam ortasına.
"Bir daha bana haber vermeden kaybolma, olur mu buruncuğum?"
dedi Ali.
"Merak etme, ben seni her sabah temizlerim."
Ali hemen dişlerini fırçaladı. Burnu da temizdi zaten. Artık yeni bir güne başlayabilirdi. Yekta Kopan, burun, kısaltılmıştır.